Merhabalar. Ben mandalamı çizmiştim. Daha önce çekimde göstermiştim size. Onu kumaşa işlemeye devam ediyorum. Şu yaptıklarımın hepsi sap işi tekniği. Sap işi biraz zor ilerler. Bunlar da minik minik olduğu için ben de ince çalışmak istediğim için biraz zor ilerledi. Şimdi şu içlerini sarı az görünüyor diye rengi biraz soluk. Şurayı göstermek istiyorum ve balık sırtı dolduracağım. Şimdi yukarıdan aşağı ipimi attım. Daha sonra yandan batıp balık sırtı tekniği genelde yapraklarda kullanırız veya diğer dolgu yapacağımız işlerde. Ben şöyle bir çizgi çizdim. Bu hizayı takip edersek düz olur. Her seferinde daha önce yaptığımız işin bir tık altından batıyoruz. Şimdi tekrar buradan. Yani ortanın bir sağından bir solundan olmak üzere. Birazcık altından batıyorum şöyle. Şimdi size göstermek için tam tutamadığım için. Evet. Çok hafif altından. Bir sağdan bir soldan olmak üzere. İpimde muline ve iki kat çalışıyorum. Yani bayağı ince çalışıyorum. Sap işlerini de öyle çalıştım. İki kat muline ile çalıştım. O yüzden ince olduğu için de biraz ilerlemesi zor oluyor. Şimdi ben size şöyle göstermek üzere. Kasnağı kendime yan tuttum aslında. Şurada bir boşluk bırakmıştım. Onu dolduruyorum. Bir sağdan bir soldan olmak üzere. Bu şekilde dolduracağım. Umarım anlaşılıyordur.
Çizdiğim renkleri kullanmak istedim. Kağıttaki çizilen renkleri tabii birebir ipini bulamıyorsun. Aynı ipi bulamıyorsun. Yakın ne bulduysam onları kullanıyorum. Tabii şu anda çarşı tuhafiyeye gitmek falan da olmadığı için evde ne varsa onu değerlendiriyorum. Size göstermek için ben net göremiyorum şu anda. Ama teknik budur. Yukarıdan aşağıya bir batım, ondan sonra bir sağdan bir soldan olmak üzere bütün alan dolacak. Tekniğim budur. Zaman zaman size gelişmeleri göstereceğim zaten. Şurada bitecek. Nasıl olacak ben de merak ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.